Selam arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün önceki videolardan farklı olarak sesim daha net geliyor olmalıdır. Çünkü iPad'in kendi kulaklığıyla bir deneyim dedim ve böyle bir deneme yaptım ve daha iyi olduğunu fark ettim ve artık böyle sesli videolar atacağım. Daha net olduğunu anlamışsınızdır zaten. Bugünkü konu 28.500 kupa oluyoruz. Kaç? 6 gün 18 saat kaldı. Yani 7 gün falan kaldı. Haftaya pazartesi 11.45'te bitiyordu. O zamana kadar bir 29.000 kupayı zorlayacağım. Şimdi bir 28.500 olalım. Onun için onu da video çekeyim dedim ve yeni sesimi bir görün diye ama duyun diye bir gör ve duymanızı istedim. Ve evet, şimdi hangi karakter? Bu arada hangi karakterle yapacağımı hiç karar veremiyorum ya. Colette kasmayı denedim.
I just want your
Gale'ı
Don't blame me.
autograph!
denedim.
I just work for Mr. P.
Don't run away!
Colette Max diye yani Colette'i yapıyorum ama
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you!
yani ne oluyor ben de bilmiyorum. Yok, çıkamıyorum ya.
Look, my favorite brawler!
Yani çok öyle baş oynamayacağım diye. Ve müziği kıstım.
Ow! Just wait there. I'll be right back.
Abi <laughs> görüyorsunuz ya, olmuyor ya.
You can't get away from me! Ever!
Neyle yapacağım yok, karar veremiyorum be.
Say hello to my little friend.
Jessie ile deneyim. Ne videoya girmeden önce de bir düşündüm ama yani yok, bulamadım ben.
Build and brawl!
8500 kupada ama yok, oynayamıyorum yani. En düşük o zaten.
Oh no!
Yani arkadaş oluyorlar bu kupada, sonra satıyorlar yani. Bu arada Jessie fazla vuruyormuş. Ama yani şöyle bir sıkıntısı da var arkadaşlar. Neyse, tamam, aldık bunu. Jessie'nin öbür aksesuarı yok.
Technology wins.
Tek sıkıntısı bu işte. Diğer aksesuarı yok Jessie'nin. Bu da hiç balta yaramıyor. Adamın adı Randy. Şimdi şöyle şunu atıp bütün mermilerini ona harcasın. Oo. İyi. Random'ın da aksesuarı varmış.
Oh no, you didn't.
Aha, arkadaş sandım bunu.
Şu Crow'un hasarı az ama adam delirtiyor yani. Aldık mı? Bastım abi aksesuarımı. Hadi alır arkadaşlar. Evet. Crow'da bir küçük bir akılsızlık yaptı. Ve aldık herhalde. Evet, kör olmama. Evet, aldık. Win iyi geldi.
Time to get constructive.
Yani artık öyle bir 4-5 dakikalık video atmayacağım. Azıcık fazla olsun. 10 dakika üzeri çalışıyorum. O son attığım Belle videosu da zaten 10 dakika gibi.
Where will I put my friend?
9.40 mıydı, öyle bir şeydi. Ya o civarda videolar atacağım. Yani 8 dakika üstü net olur artık. 11 kupa kaldı. Ben niye CS oynamamışım? E şu Colette'le Max'i, yani Max şeydi. Aksesuarı yoktu. Bak risk atmayacağım yani mesela ya. Colette'i ama Colette demişim Max'in aksesuarı çıkmamıştı, o faz değiştirici. O hiç hasar almayan aksesuarı hiç çıkmamıştı. O çıktı bu sefer, hemen onu bir kastım. Bir 150 kupa oradan geldi zaten. 500 müydü öyle bir civardaydı. 650 yaptım.
Lady Storm!
Yani bu adam bizi yer yani yakına girerse. Yer. Arada kalmak istemiyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dalmayacağım ona. Tamam, buna dönmem zorundayım. Ya bak vuruyor işte abi. Çıldıracağım ya. Burada şu an 2000 vurmuyor galiba mermimin tanesi. Alamam muhtemelen. Ve aksesuarı da olabilir. Tamam. <laughs> Vurmuyormuş, onu öğrendim. 2000. Mortis'i oy güzel koşuyorum mu? O bu Pem'i almamız lazım. O Bibi ölmüş. Bibi ölmüş. Tamam. Şu derin olmasa ulti atacağım şu Bibi'ye. Tamam, benim de üzüleyim bir. Hayatımda en çok emojiyi Mortis'i 750 yaparken kullandım ya.
Oh no!
Bak. Bunun arkadaşı Daryl değil mi şimdi? Ne yapacağım biliyor musun? Abandım aksesuara.
Tamam arkadaşım vurma vurma. Bana salarsan adamsın. Ha, hadi. Ve muhtemelen bunları alamam. Kimi? Evet aynen aynen otomatik bas.
Oh no!
Hadi bay bay.
Don't mess with Jess!
Taret farkı. Bir şey diyeyim mi? Ben bu aksesuarı daha çok beğendim.
Where will I put my friend?
Ve şöyle bir şey var. Yani karakterlerime bakarsak hepsi max. Yani şeyi de neydi o? Belle nerede? Belle'i de maxladım.
Ma never misses.
Mega kutu falan açtım. Bir tek Amber yok.
Apply cold water to that burn.
Yani bir yazarsa bir şey çıkıyor.
No, seriously, get it checked.
Ha, karakter değil tabii ki. Yıldız gücü falan eksik. Yani güç yani maxlama anlamında hesap max.
Jess will fix it.
O nasıl bir cümle oldu? Şuna döneceğim ya. Şuna döneceğim ama öldüm.
Oh!
Arkadaşlar emze basıyorsanız geri çıkmayın.
Jess will fix it.
Geri çıkmayın emze basıyorsanız. Yani böyle bir durumda kalırsanız hani %100 ölürsünüz. Ya tabii insan refleks olarak geri kaçıyor ama yani <laughs> yapmamaya çalışın.
Time to get constructive.
Ben maçı sattım. Güzel sattım maçı. Tamam bu vuruyor birbirine. Shelly ortaya alsam. Bir vuruş bir vuruş. Çalıda biri yok. Var var var. Jackie var. Bunu da alayım ben. Vurayım ben bir köşeden köşeden. Yani üstünüze falan Edgar falan atlarsa yani ultisiz Jessie hiçbir şey yapamıyor. Yani ben de daha çok Edgar'dan falan kaçabilen bir karakter oynamayı daha çok seviyorum. Bu zaten bunları aldı ya.
Oh, no, you didn't.
El Crow atlayacak üstüme şimdi. Oho. Ya görüyorsunuz ulti olmayınca 0.
Where will I put my friend?
Yine 7 kupa var. 7 kupa için ilk ikiye girsek yetiyor.
Where will I put my friend?
Altta da yine bir kupa. Ya diyorum Crow'un hasarı az ama adamı çıldırtıyor ya.
I always get my mark.
Adam 0-0 vuruyor.
Oh, no, you didn't.
300 300. Ha. Oh maşallah.
Sorry.
Öldüm öldüm.
Yes!
Ben de vurmam lazım şöyle köşeden köşeden. Burada tek atar bu ha. Refleksten otomatik basıyorum. Hop, ultiyi açtım. Ben gör 2000 2000 vuruyor.
Where will I put my friend?
Öldüm ya. Ya sanki 700 kupa 800'de oynuyoruz ya. Adam ölmüyor ya. Şimdi son maçım ya. İnadına ya. Ölürler mi hiç? Ben de 1500 1500 gıdıklıyorum şu an adamları ve iyi hasar var. Tamam, kovduk bunu buradan. Muhtemelen bu maça da bitmeyecek. Bundan sonraki sezon bu arada net 30.000 kupa olacağım. Yani hedeflerimden biri buydu. Yani oyunu bayağıdır oynuyorum. Yani bir iki yıl olmuştur. Yani ben oyuna başladığımda tik yoktu ya. Tabi bu hesapta değildim. 2 yılda bu kadar mı kastım? Ondan sonra o hesap gitti ve ben bu hesaba başladım başka bir arkadaşımın önerisiyle. Çok eskiden tabii. Bu arada iki kişi daha inşallah ölecek. Sen Allah'a emanet.
Oh, no, you didn't.
Şunu bir alayım. Of, tamam. Net bir şekilde alamayacağım.
Constructing.
Öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Öldür öldür. Sinirlenme. Evet.
Build and
İnşallah bir şey çıkar da. Totem de yok. Bir dakika. Evet. İyi ki bugün şeyi verdi. Max'in aksesuarı. Sonra 40'taki mega kutuyu açtım. Buradan Max'in aksesuarını verdi 39'dan. Ondan sonra mega'yı açtım. Hiçbir şey çıkmadı ondan da. Tamam yani bugünlük bu kadar olsun. <laughs> Bayağı düştük ettik zorladı ama. Yani bu sezon bir 29 olurum herhalde. Yani olurum da yani kasacak karakter de çok fazla yok. Yani map'e bağlı. İnşallah yarın mağara arası falan atmaz. Yani çünkü Shelly 700 kupada. Burada yüksek. Muhtemelen şu karakterleri kasarım da. Seviyesi düşük olduğum karakterleri oynayamıyorum ben zaten. Bak. Şu 6 karakteri oynamıyorum. Oynayamıyorum. 6 seviye olan. Bir Rosa'ya azıcık. Ondan sonra yani 750'ye kasacağım bir sürü karakter olur aslında. Leon'un çıksa onu yaparım.
Time to brawl!
Spike'ı 750 yapabilirim. Yani bu kadar daha çok. Yani bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.